Birçok çiftçi toprağını verimli hale getirebilmek için farklı yollara başvurur. Verimlilik için ise gübrenin önemini bütün çiftçilerimiz bilir. Peki gübreleme nasıl yapılmalı? İmecemobil'in gübreleme önerisi servisi bunun için doğru adres. Tarlanızın ya da bahçenizin konumuna ve ürününüzün gelişim evrelerine göre uzmanlarımızın size özel vereceği gübreleme önerilerini özel servisimizden alın. yüzde kırk beş verim artışı ve yüzde yirmi beş girdi maliyeti tasarrufu sağlayın. Gübreleme servisimizden yararlanmak için uygulamamızı mağazalardan indirin, konumunuzu ekleyin ve ürününüzü seçin. İmecemobil'in uzmanlarından gübreleme önerileri alın. Memleketin toprağı İmecemobil'e emanet.